Herkese merhaba. Geçen videoda çok fazla kavram gördük. Bu videoda da bu kavramları biraz daha pekiştirmek için alıştırmalar yapacağız. Bunun için C Sharp dosyamızı açalım. İlk olarak kodları geçen videoda bıraktığımız şekilde görmüyor olabilirsiniz. Çünkü ben yanlışlıkla tüm kodları sildim ve tekrar yazdım. Bu yüzden yerleri falan değişik olabilir ama yaptığı işlemler şu anda aynı. Yapacağımız şey yeni bir fonksiyon tanımlayıp bu fonksiyonu çağırmak olacak. Tanımlayacağımız bu fonksiyonda konsol ekranımıza bir şeyler yazdırsın. İlk olarak fonksiyonu bir tanımlayalım. Fonksiyonumuzu tanımlayacağımız alan void start ya da void update fonksiyonlarının dışında bir yer olmalı. Ayrıca bu dosyamızın sınırları içinde olması gerekiyor. Yani herhangi başka bir fonksiyonun içinde başka bir fonksiyon tanımlamamaya çalışacağız. Yani bir fonksiyonun içinde mesela bu öldü mü fonksiyonumuz, odanı topla fonksiyonu, update, start, bunların hepsi bir fonksiyondu. Fonksiyonun içinde başka bir tane fonksiyon tanımlamayacağız. Dosyamızın sınırlarını belirleyen küme parantezlerinin içine tanımlayacağız. Bu fonksiyonun oyun başladığında çalışmasını istiyorum ve konsol ekranımızda oyunun nasıl oynanacağı hakkında bize bilgiler verecek. Bu fonksiyon bize bir şey döndürmeyecek. Bu yüzden void yazarak başlıyorum. Ardından da fonksiyonumuza bir isim belirlememiz gerekiyor. Bu fonksiyonun oyun çalıştığında nasıl oynanacağını anlatacağı için nasıl oynanır diye bir isim vereceğim. Ardından parantezlerimizi koyuyorum. Bu parantezler bizim parametre parantezlerimiz. Yani içine bazı parametreler gerektirebiliriz. Ama herhangi bir parametre almayacağı için bu fonksiyon içini boş bırakacağız. Şimdi fonksiyonlarımızın sınırlarını bilgisayarımıza söylemek için köşeli parantezlerimizi koyuyoruz. Yani küme parantezlerimizi. Bu parantezleri açmak için klavyenizdeki space tuşunun sağ yanında bulunan Alt G R ve yediyi aynı anda basarak elde edebilirsiniz. Ve bu parantezi kapatmak için de aynı şekilde Alt G R ve sıfıra basmanız yeterli. Bu iki parantezin arasına yazacağımız kodlar fonksiyonumuz çağrıldığında çalışacak. Bu yüzden kodlarımızı yazmak için bu iki parantezin arasında biraz boşluk koyalım. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Çok iyi tanıdığımız ve anlaması kolay olan debug nokta log kodumuzu kullanacağız. Ardından parantezlerimizi açıp kapatıyoruz. Artık bunun içine bir şeyler yazabilir miyiz? Yazamayız. Neden? Çünkü tırnak işaretleri kullanmamız gerekiyor. Şimdi basit bir cümle yazalım. Mesela oyunumuza hoş geldiniz. Bir şey daha yazdıralım. Bu da şu şekilde yine debug nokta log. Karakterinizi hareket ettirmek için W, A, S, D tuşlarını kullanın. Yani daha yazalım. Debug nokta log duvarlara çarpma. Ve fonksiyonumuz hazır bile. Fonksiyonumuzun adı nasıl oynanır? Nail değil, nasıl oynanır? Burası da bizim kod bloğumuz. Yani fonksiyonumuz çağrıldığında buradaki kodlar çalışacak. Şimdi şu eski kodlarımızı bir silelim.
Bunları çağırdığımız yerden de şöyle bir silelim. Ve Unity'ye bir geri dönelim. Ve oyunumuzu çalıştıralım. Burada ne olduğunu tahmin etmek çok zor olmasa gerek herhalde. Evet, hiçbir şey. Neden kodlarımız burada çalışmadı? Çünkü onları hiçbir yerde çağırmadık. Hemen kodumuza geri dönelim. Şimdi yazdığımız kodu çağırma zamanı. İlk olarak bu kodu nerede çağıracağımıza karar vermemiz gerekiyor. Bu kodu start'ta çağırmak çok mantıklı olacak. Çünkü start'ta çağırdığımızda kod oyun başlar başlamaz çalışacak ve bir daha çalışmayacak. Bu da ekranımızda bir kere yazının çıkıp orada kalacağı anlamına geliyor. Bu start alanının arasına kodumuzu yazacağız. Yani nasıl oynanır. Ve sonra kodumuzun bittiğini belirtmek için noktalı virgül koyuyoruz. Ama altında kırmızı bir işaret var. Bu da burada bir hata olduğu anlamına geliyor. Fonksiyonumuzu çağırırken de tanımlamada olduğu gibi hiçbir metot almasa bile burada metot parantezlerimiz olan normal bildiğimiz parantezleri açıp kapatmak zorundayız. Bu parantezler bunun bir fonksiyon olduğunu belirtiyor. Şimdi tekrar Unity'ye gidelim ve oyunumuzu bir çalıştıralım. Çalıştırdığımız zaman bu sefer konsolda görmüş olduğunuz gibi hepsinin yazdığını görüyorsunuz. Bunları aslında buraya yazdırmak çok zor bir şey değil. Bunun için neden fonksiyonları kullanıyoruz? Mesela kodumuza geri dönelim. Biz bu kodların hepsini buradan alıp kopyalayıp buraya yazarsak eğer aynı şekilde çalışmayacak mı? Evet, emin olun ki aynı şekilde çalışacak. İsterseniz siz de deneyebilirsiniz. Peki o zaman bu fonksiyonları biz neden kullanıyoruz? Bunun pek çok nedeni var. İlk olarak kodumuzun daha temiz ve anlaşılır gözükmesini sağlıyor. Bu kodlar buradayken start fonksiyonunun içi oldukça kalabalık ve bu hiç hoş değil çünkü biz bu start fonksiyonunu sadece bunun için kullanmayacağız. Start fonksiyonunun içine bir ton şey yazmamız gerekebilecek ve start fonksiyonu içi ne kadar kalabalık olursa biz oraya her döndüğümüzde kafamız biraz daha karışabilir. Bunun için buraya bu debug log'ları yazmaktansa sadece nasıl oynanır yazmamız yeterli olacak. Görmüş olduğunuz gibi çok daha sade. İkinci nedeni ise ben bu fonksiyonu artık bu kod dosyamın içinde istediğim yerde kullanabilirim. Bu da bu kodları birden fazla kez yazmak zorunda olmadığım anlamına geliyor. Bu kodları bir kere oyun başladığında, bir kere de karakterimiz öldüğünde yazdırmak istiyorum diyelim. Artık sadece bu fonksiyonu çağırmam yeterli. Bir kere oyun başladığında çağıracağım, bir kere de karakterim öldüğünde. Ama sadece çağıracağım. Buradaki kodların hepsini tekrar yazmama gerek yok. Bir kere yazmam yeterli. Başka bir fonksiyon yazalım. Bu sefer daha kullanışlı bir fonksiyon olsun. Buradaki bu hareket kodlarımızı bir tane fonksiyona çevirelim. İlk olarak bize bir şey geri döndürecek mi? Hayır, bize geri bir şey döndürmeyecek. Biz sadece diyoruz ki evet, karakteri hareket ettir. Bu kadar. Sadece ondan bir şey yapmasını istiyoruz. Geriye bir şey döndürmeyecek. Bu yüzden void yazıyoruz. Ardından fonksiyonumuzun ismini belirleyeceğiz. Bu da mesela hareket ettir olsun. Arasına boşluk koymuyoruz. Parantezleri açtık, kapadık. Küme parantezlerimizi koyduk. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bir hata alıyoruz. Bu da şu an buradaki ismimizin Dosyamızın ismiyle aynı olması yüzünden. Bunu değiştirelim o zaman. Şu şekilde movement yapalım. Yani gene hareket anlamında. Ardından şu an yapmamız gereken tek şey bu kodların hepsini kopyalayıp hatta buradan kesip C T R L X ile buraya C T R L V ile yapıştırmak. Ve tabii ki bu kodu update'in içinde çağırmayı unutmuyoruz. Herhangi bir hata almadık. Şöyle bir tekrar gözden geçirelim. Sürekli olarak her karede movement'ı çağıracak. Movement'ta şu anki x'imizin hızını hesaplayacak, z'imizin hızını hesaplayacak ve karakterimizi ona göre hareket ettirecek. Peki bu fonksiyonumuz herhangi bir parametreye ihtiyaç duyuyor mu? Aslında bir parametreye ihtiyaç duyuyor. O da speed değişkenimiz. Bakın bu değişken bu fonksiyonun içinde tanımlanmamış. Yani dışarıda bir yerde tanımlanmış. Ama hata almıyoruz. Bunun nedeni de bizim bu speed fonksiyonumuzu herhangi bir fonksiyonun içinde tanımlamamış olmamız. Yani bunu fonksiyonların dışında, sınıfta tanımladık. Ama eğer mesela bu fonksiyonu start'ın içinde tanımlasaydık, şuradan serialize field'ı silelim. Görmüş olduğunuz gibi hata alıyoruz iki tane. Speed değişkeni yok diye. Peki eğer biz bu fonksiyonları burada tanımlasaydık, hatta şuranın önüne alayım. Yine hata alıyoruz. Çünkü diyor ki speed diye bir değişkenin yok. Eğer siz bu speed değişkenini başka bir tane fonksiyon, yani update ya da start gibi başka bir tane fonksiyon içinde tanımlarsanız bu fonksiyonumuz o değişkene erişemez. Erişmesi için de buraya şu şekilde float speed diyorum. Artık o speed'i bu speed olarak algılıyor. Ve bir parametremiz var artık float değerinde. Çağırırken de ona bir tane parametre vermemiz gerekiyor. O da speed. Şu anda bir hata alıyoruz. O da bu speed'i hiçbir yerde atamadığımız için eğer şunu şu şekilde on diye atarsak herhangi bir hata almayacağız. Tabi görmüş olduğunuz gibi şu an biraz daha uğraştırıcı oldu bizim için. Ve update'in içinde bir tane değişken tanımladık. Bu değişkeni eskisi gibi şuraya şu şekilde serialize field'la hem erişmemiz daha kolay olacak. Bu şekilde eğer tanımlarsak çok daha rahat, çok daha kolay olacak. Şunları şu şekilde yaparsak. Böyle kullanmamız daha mantıklı. Şimdi bir oyunumuza gidelim ve bakalım kodumuz çalışacak mı? Oyunumuzu şu şekilde çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi yazılarımız geldi. Ve W A S D ile çok hızlı bir şekilde karakterimizi hareket ettirebiliyorum. Şu şekilde şunun hızını ona çekelim. on iyiydi yanlış hatırlamıyorsam eğer. Şuradan ona çekelim. Evet, bu şekilde. Gayet güzel bir şekilde hız da yeterli. Şimdi kodumuza geri dönelim ve birkaç tane daha fonksiyon örneği yapalım.
Daha demin burada anlattığım parametre biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Bu yüzden bu fonksiyonumuzla parametrenin üzerinden biraz daha geçeceğiz. Fonksiyonumuzun bir tane parametre almasını istiyorum. String olacak, yani bir yazı alacak. Adı da isim olsun şu şekilde. Ve şu şekilde yazsın mesela oyunumuza hoş geldin Ali gibi. Buradaki ismi kullanacağız. Bunun için şuraya artı yazıyoruz. Artı yazıyoruz ve isim. Eğer ismi daha önce de konuşmuştuk. Buraya yazarsak oyunumuza hoş geldin isim yazar. Ama biz burada ismin içindeki değeri istediğimiz için ismi buraya ayrı bir şekilde yazmamız gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi bir hata oluştu. Bu da çağırdığımız yerin yüzünden. Çağırırken buna bir parametre vermediğimiz için parametreyi şu şekilde string olduğu için tırnak işareti içinde vereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi hatamız hemen gitti. Yani şu an aslında ona boş bir değer verdik. Ama aslında bu boş da bir değer olduğu için hata vermiyor. String olduğu için. Ardından şu şekilde Salih yazalım. Ve şu anda kodumuza tekrar geldiğimizde oyunumuza hoş geldin. Şu ismi şuradan silelim. Oyunumuza hoş geldin Salih yazacak. Şimdi kodumuza geri dönelim ve bakalım. Oyunumuzu çalıştırdık ve oyunumuza hoş geldin Salih yazıyor. Tam istediğimiz gibi. Karakterimizi hareket ettirebiliyoruz kusursuz bir şekilde. Bu videoda fonksiyonlarla ilgili bazı örnekler yaptık ve parametreleri pekiştirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.